Masallar ve Çizgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Güzel bir bahar sabahında su kıyısında yuva yapmış bir ördeğin yumurtalarının yanına daha iri bir yumurta yuvarlandı. Anne ördek yumurtalarının üzerinde yavrularının çıkmasını bekliyordu. Bir gün yumurtalar çatlamaya başladı. Minik ördek yavruları yavaş yavaş yumurtalarından çıkıyordu. Ama büyük yumurta hala çatlamamıştı. Anne ördek şaşırmıştı. Yaşlı bir ördek geldi ve anne ördeğe, "Bu yumurta kesin bir hindi yumurtası. Benim de başıma gelmişti. Hindi yavruları suyu hiç sevmez. Hiç uyum sağlayamayacak." Anne ördek, "Ne yapalım? Ben biraz daha kuluçkaya oturayım bari," dedi. Anne ördek büyük yumurtaya bir süre daha oturdu. Kendi kendine ne kadar da uzun sürdü diye söylendi. Sonunda yumurta çatladı. İçinden iri, çirkin bir ördek yavrusu çıktı. Anne ördek önde, yavruları arkasında yürüyerek suya doğru gittiler. Sırayla yüzdüler. İri yavru da suda yüzdü. Anne ördek onun da kendi yavrusu olduğunu düşündü. Ama çirkin ördek yavrusu çiftlikte diğer ördekler tarafından dışlanmıştı. Hem anne ördeğin yavruları onu aralarına almadılar, hem de diğer yetişkin ördekler onun boynunu ısırıp uzaklaştırdılar. Çirkin ördek yavrusu çiftlikten kaçmaya karar verdi. İlerideki sazlıkta yaban kazlarının yanına geldi. Kazlardan biri ona, "Biz uzak ülkelere göç ederiz. Bizimle uzun yollara uçarak kat edebilirsen bize katılabilirsin," dedi. Ancak bu sırada oraya giden avcılar kazlara ateş etti. Her yer toz duman olmuştu. Av köpekleri sazlıkların arkasında dolaşıyordu. Çirkin ördek yavrusu başını kanatlarının arasına alıp saklandı. Köpekler onu bulmasınlar diye içinden geçirdi. Çirkin ördek yavrusu bir eve sığındı. Evin duvarındaki yarıktan girdi. Bu evde yaşlı bir teyze yaşıyordu. Teyzenin bir kedisi, bir de tavuğu vardı. Çirkin ördek yavrusu kedi ve tavukla anlaşamadı. Kendini beğenmiş kedi ve tavuk çirkin ördek yavrusunu küçümsediler. Çirkin ördek yavrusu o evden de ayrıldı. Su kıyısına geldi. Suda yüzen muhteşem kuğuları görmüştü. Ne kadar güzeller diye düşündü. Keşke ben de bu kadar çirkin olmasaydım, bu kuğulara benzeseydim diye içinden geçirdi.
Kuğuların yanından da ayrıldı. Artık yavaş yavaş kış geliyordu. Çirkin ördek yavrusu buz tutan gölde giderek buzlardan küçülen su üzerinde yüzüyordu. Sonunda küçücük kalan su aralığı tamamen buz tutmuştu. Soğuktan üşümüştü. Sonra bir adam onu aldı ve evine götürdü. Evde bir kız bir oğlan çocuğu çirkin ördek yavrusunu çok sevdi. Onunla oynamak için onu kovalıyorlardı. Bir gün yine onu kovaladılar. Çirkin ördek yavrusu un sandığının içine düştü. Etraf bembeyaz olmuştu. Evin hanımı onu dışarı attı. Aradan zaman geçti. Kış bitiyordu. Yeniden havalar ısınmaya başlamıştı. Çirkin ördek yavrusu su kuyusuna gitti. O kadar kötü hissediyordu ki gölde salınarak yüzen muhteşem kuğulara yaklaştı. Kendisi de aralarına almayacaklarından emindi. "Beni öldürün, beni öldürün" diyerek onlara doğru yüzüyordu. Ama kuğular ona sevgiyle bakıyordu. Çirkin ördek yavrusu suda yüzerken başını öne doğru eğdi. Sudaki yansıması muhteşem bir kuğu idi. O anda anladı. O tüm zarafetiyle bir kuğu idi. Birden içi umutla doldu. Demek ki başına gelenler hep bir ördek olmadığı içindi. Diğer kuğularla birlikte salınarak yüzmeye başladı. Su kıyısına gelen insanlar onları hayranlıkla izliyordu. Bir çocuk, "Bakın şu genç kuğu ne kadar da güzel salınarak yüzüyor" dedi.